Niğde'de güzel kokusuyla diğer çiçeklerden daha çok rağbet gören nergis çiçek sezonu başladı. Nergis çiçeği, çiçeklerin içerisinde en güzel kokuya sahip olan ve en hassas çiçeklerden birisi olarak biliniyor. Halk dilinde fulya şeklinde de isimlendiriliyor. Bazı yerlerde ise aşk çiçeği olarak biliniyor.
Nergiz yılda bir sefer açan bir bitki. Ee, kış bitkisi, soğukta daha canlı duruyor. Evlerde de sıcakta değil de soğukta korurlarsa bir hafta on gün dayanıyor. Kokulu bir bitki olduğu için e, değeri çok fazla. İnsanlar çok değer veriyor. O da yılda bir sefer olduğu için herhalde iki ay falan bulunuyor ama çok güzel bir çiçek. Evin içinde çok güzel bir kokusu oluyor. Küçük bir demet dahi alsa en az evde bir ay kokusu oluyor. Kuruduğunda dahi susuz olarak vazoya koyun, üzerinde kokusu var. Yılda bir sefer var. Genelde yılbaşıya yakın çıkıyor. Şubat'ın ilk haftası veya ikinci haftasından sonra kalmıyor. Sıcakta olmuyor, serin ve soğuk havada. Bu Akdeniz, şöyle söyleyeyim, Mersin, Antalya, İskenderun, İzmir, İzmir'in ilçelerinde bu kırda da yetişeni var. Artık üretim olarak tarlalarda da yapıyorlar.
Seralarda veya evet.
Seralarda da yapıyorlar. Açık e, İz, Mersin, İzmir tarafında tarlalarda serasız. Hava iklimi güzel olduğu için serin oluyor ya geceleri, serin de daha iyi büyüyor. Kokusu inanılmaz bir koku. Bu kokuyu daha parfüm olarak dünyada hiçbir yerde yok.
Harika. Gerçek, gerçekten.
Bunun kokusunu yapamamışlar.
Gerçekten ben ilk defa.
Her şeyin kokusu var ama bunun kokusunu daha hiç yapamamışlar.
Ben ilk defa kokluyorum. Ha, gayet güzel kokuyor. Harika. Gerçekten.
Yani hiçbir parfümcüde bulamazsınız.
Öyle mi?
Öyle bir doğal kokusu var.
Yani nergis kokulu bir şey parfüm yok.
Bulamazsınız. Her şey var ama nergizi bulamazsınız.
Hayret. Bunu da ilk defa duydum.
Yani.
Güzel. Peki.